Konuş Musa.
Merhaba arkadaşlar, şu an bir babamdayız.
Musa odanı tanıt.
Babam şöyle bir bubu ben yaptım.
Oo, burada Legolarım var Musa. Ha.
Arkadaşlar bir ekibine bir baba var, karşımda böyle bir harika bir adam var arkadaşlar. Böyle bir kuyan var.
Hı. Başka?
Arkadaşlar suyum var ve bu harika bir uçuş bir baba.
Oyuncaklarını tanıtmak ister misin Musa?
Hayır, sanmadım tabii tabii.
Evet, bunlar Musa'nın kağıtları.
Sanmadım burada.
Evet, Musa'nın odası ve Musa'nın oyuncakları.
Sanmadım. Sanmadım burada.
Musa oyuncaklarını getir bakalım, nasıl bir şeymiş bir görelim. Getir oyuncaklarını bakalım.
Hayır, o bakalım.
Gel oyuncaklarını göster bakalım. Bir tanıt bakalım oyuncaklarımızı, gel.
Ay.
Oo, Musa'nın oyuncakları burada.
Baba müthiş bir kırmızı araba var. Bu yaşarsın bir topu var.
Başka?
Baba topu fırlatıyor. Ama şu bir topu var, o baba fırlatıyor.
Hı. Başka?
Arkadaşlar ve bu kadar ki golfuk arabanın tekerleği. Ama yok arkadaşlar. Ve bu baba gibi kakışak gibi kayboldu arkadaşlar.
Bunlar hangileri?
Bu benim oyuncaklarım.
Peki buradaki Legolar?
O
Legolarını göster bakalım.
bu benim.